Evet. Şu an oyuna girdik sanırım. Bir de bu arada ben bu oyundan korkmam, haberiniz olsun. Bu oyun bu oyunun şeyi mi böyle yoksa bir F on bir falan yapsam düzelecek mi? Yo amına. Böyle sanırım ya. Selamünaleyküm. Memur bey, selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Dayı. Dayının yüzü niye gözükmüyor? <laughs> Olay yeri inceleme. Çekil, ben inceleyeceğim. Amına. Yala yala onu. Bir tane ölümüz varmış burada. Dayı. Dayı olay yeri inceliyorduk dayı. Amına. Polisler de mi öldü lan? O ne? Ne oluyor? Ben oynamıyorum ha. Aleykümselam Yırtık Şarap, hoş geldin. Korkmam oğlum, neyinden korkayım ya, baksana şuna. Bu öyle harbiden korkacak bir tip değil. Şimdi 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 hiçbir yerde etkileşim yok. Ben, fenerimiz varmış, güzel. Oyuna başladık sanırım. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Ay, haydi başlayak. Şuradan bir ses geldi, oraya mı gideceğiz? Bu arada oyun böyle oluyor değil mi? Oğlum oyun bende çok kasıyor gibi ya. Oyunun şeyi mi bu? Ambiyansı mı bu? Yoksa böyle mi? Ambiyansı mı böyle yoksa böyle mi? Oyun böyle cızırtılı bende. Aa, bir ceset. Gözümü bozuyor. Sana da <clears throat> heykel buldum. <clears throat> Hani benim mikrofon falan ses mes, ben ses çıkartmayacak mıydım? Sessiz olmayacak mıydım ben? Altta niye mikrofon işareti yok? Ağaç. <laughs> Zıplama da yok. Bir oyundan daha eğlenerek. Amına koyayım, ağaçlara baksana, ağaçlar çok enteresan. Oğlum bir kere gündüz vakti geçen oyunda ne korkacağım ben. Aha. Orada bir ev var. Bir yapı. Korku oyunu istiyorum. Bu gram korku oyunu değil anasını satayım. Bura mezarlıkmış. Mezarlığa bin.
Aha mezar. Ben de artık ölüyüm. Ne oluyor lan? Ananı avradın, ne oldu lan? Hasiktir. Dayı ben niye mezarlığa girince hava karardı? Ses yüksek geliyor mu? Aleykümselam Enes, hoş geldin. Ses yüksek geliyor mu? Aha birine sıktılar. Ananı bana mı sıktılar? O kim? Ananı bana sıkıyorlar. Ben niye öldüm amına koyayım? Yeniden başlatmak için herhangi bir tuşa bas. Yeniden başlatmak için. Benim... Ben niye öldüm ben onu anlamadım. Uçuruma yeterince uzun sürede bakarsan uçurum da sana bakar. Oğlum ben sıfırdan başladım ha. Ne bari? He yar yaratık sesimi mi duyuyor? <laughs> Bekle dur. Ben niye sıfırdan başladım? Kayıt falan mı var? Dayı neyse. <clears throat> Hızlı bir şekilde tekrar ilerleyek. Hey tamam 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 ses. Tamam ne koyayım. Ben gidiyorum. Öl. Bunlar sal saldırmıyor değil mi? Geldim, yettim. Sesi yeniden ayarla ve azalt. Çok geç olmadan kayıpları bul. Ayarlar. Oyun sesi çok mu geliyor size? Bana da çok geliyor, o yüzden diyorum. Ama bana çok... Ha, şunu ses seviyesini biraz azaltak. Uygula. Uy- uyguladım. Geri. Devam et. Şimdi nasıl? Güzel mi şimdi? Mezarlığa gideceğiz geri sanırım. Orada mezarlıkta bir şey vardı. Palyanço. Palyanço. Tamam. Palyançodan biraz bir şeyler. O zaman mezarlıktan ceset bulacağız mezarlıktan. Mezarlık zaten. Ceset mezarlıkta başka nerede olacak? Aha. Aha bir tane buldum. bire beş. Bu, oğlum az önce burada ev vardı. Ha bu, o bu muydu? Tamam ben gidiyorum mezarlıktan. Palyaçoya yakalanmayak. Cesedi bulduk.
Ben kendi kendime konuşuyorum. Beni boş ver. <laughs> Tamam, sizinle konuşacağım vakit E S C basarım. Abini yiyeyim söyle. Dur. Ben nereye gidiyorum ya? Ben koşuyorum gelişi güzel. Benim hiç dışım sensin. Orada bir şey var. Ağaç. Aha. Kesin bir ceset daha bulduk. Benim her konuşmamı duyuyor. Oğlum ne oluyor? Bir dakika dur. Oğlum E S C basmam bir işe yaramıyormuş.
Attention! Evacuate the forest before sunrise. Attention! Evacuate the forest before sunrise.
Be quiet. Hı? Ama ben konuşmadım. Opiniyim. Söyle. Konuşmadım. Dinliyorum seni. Hepinizi dinliyorum şu an. Bu, bu oyun böyle sarması. Ne yapacağız? Nasıl sarması lazım? Işıkların fişini çek diyormuş. Tamam, onu azaltırım. Bu oyun nasıl sarar Enes'cim? Sen de onu söyle. E, tamam nasıl ya nasıl ne yapmam lazım onu söyle. Telefonumu sessiz alayım. Tam sesi biraz yirmi beşe falan düşürürüm. Daha çok az çıkar sesim. Belki de ondan benim mikrofonda hassasiyeti yüksek ya. Hiç konuşmayacağım mı? Böyle dalıp gideceğim mi oyuna? Oğlum öyle oyun mu olur lan? Nasıl öyle tadı çık.
Hmm. Sanki telefonu algılıyor. <laughs> Olabilir. Olabilir yani, bilmiyorum. Neyse şimdi ayarlar. Ses. Şunu düşür. Ses. Bak. Nefes alışverişimi şey yapıyor. Oğlum bunu, bunu düşüreyim bayağı bir ya. yirmi nasıl bakayım? <laughs> Tamam şimdi, şimdi birazcık daha düşüreyim. on beşe düşüreyim. <clears throat> Tamam bence şu an daha iyi. Bak kim mi? Yani gayet iyi. Biraz daha mı düşürsem ne yapsam? <laughs> İyi bence. on yapayım. Tamam. on. Ha onda zaten lan. Tekrardan başlıyorum. <clears throat> Ya Allah bismillahirrahmanirrahim. Oyun başından beri konuşmayacağım mı şimdi ben? Oyun başından beri hiçbir şekilde konuşmayacak mıyım? Hiçbir şekilde. Tamam. Tamam. Direkt mezarlık.
Oğlum ceset yok. Amına. Siktir. Desene sıçtık. <clears throat> Oğlum susmak geriyor adam lan. Konuşunca gerilmiyor ama. Aynı yere geldim.
Attention! Evacuate the forest before sunrise. Attention! Evacuate the forest before sunrise.
Be quiet.
Sikeyim yaptığınız oyunu da ben bunu nasıl oynayacağım? Ceset yok ama. Hani oğlum ceset yok ama. <laughs> Ananı sikeyim orospu çocuğu. Amına kodumun palyonçosu. <laughs> Kaybettim yönümü amına koyayım. Sövdüğün gibi vurdular beni. Sikerim ateş bastı beni amına koyayım. Isındım ama. <laughs> Dayı hele ben önden bol bol konuşayım mı? Bana ne anasını satayım. Şurada mezarlık var. Oraya gideceğim. Hatta şey mi yapsam direkt? Mezarlığın yerini biliyorum zaten. Başka bir yer mi arasam?
Attention! Evacuate the forest before sunrise. Attention! Evacuate the forest before sunrise.
Ben bir şey yapmadım ki. Ses çıkarmadım.
Oh ne güzel dayıcım. Tamam dayıcım, niye arka arkaya yazıyorsun? Görüyorum zaten. Tamam, ben başka yere gideceğim. Orayı biliyorum. <clears throat> Ha, sizin o tarafa gitmeyeceğim. Tamam, bırak beni. Ben buraya gideceğim. Biraz ezberleyeyim de zaten başka bir şey yapacağım. Bak başka bir şey yapacağız zaten. Bizimkileri bekliyorum. Onlar gelene kadar oynuyorum bunu. Onlar da gelmiş olmaları lazım. Aha, burada da bir Luna Park varmış. Tamam.
Attention! Evacuate the forest before sunrise.
Amına kodumun palyaçosu.
Attention! Evacuate the forest before sunrise.
Be quiet.